Sıfırdan AYT'ye hazırlanıyoruz. Part 1 geliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi A'dan B'ye fonksiyon belirtir diyor. Şimdi bakıyorum. Hocam fonksiyon belirtmem için ben eğer 2 çarpı 3'ü tanımladıysam bunu 6 diye sonuçlamam gerekiyor. Dolayısıyla ben eğer 1, 2, 3'ü tanımladıysam bu 1, 2, 3'ün bir sonucu olmalı. O halde bakıyorum A'da 1, 2, 3 tanımlanmış, okey. Ama B'ye baktığımda 3 tanımlanmamış. Yani 3 bir sonuca gitmemiş. Ben sana F3 kaçtır sorusunu sorduğumda B buna cevap veremez. O zaman B'yi eledim. D'ye baktığımda F2'yi sorarsam hocam burada D buna cevap veremez. Bunu da eledim. Dolayısıyla devam ediyorum. A, C, E şıkları kaldı. Hocam bakıyorum sonuç kümemde Z yok ki. Böyle bir sonuç yok. Dolayısıyla A'yı elememdeki sebep burada bir Z elemanı olamaz. Benim sonuç kümemde Z yok. Dolayısıyla C'de de aynı şekilde burada bir Z olamaz. Fakat E'ye baktığımda bu durum gayet olabilir. Cevabımız Edirne şıkkıymış. Hocam bakıyorum 1 ve 3 aynı yerlere gitmiş. Bak sonuçlar aynı kalabilir. 2 çarpı 3 de 6'dır. 6 çarpı 1 de 6'dır. Tanımlar farklı olmasına rağmen sonuçlar aynı olabilir. Bunda bir itirazım yok. Cevabımız Edirne.